Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ahirete intikalinin 86. yıl dönümünde huzurunda bir kere daha sevgiyle, rahmetle onu anarken aynı zamanda kurduğu cumhuriyete laik, demokratik, çağdaş bir hukuk devleti olan Türkiye Cumhuriyeti'ni bize bıraktığı için kendisine sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Benim naçiz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır, Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar olacaktır diyerek kendisinin ölümünü ancak Türkiye Cumhuriyeti'nin ilelebet payidar olacak ölümsüz bir devlet olduğunu vurgulayan Büyük Atatürk bizden sadece beni hatırlayınız diyerek hatırlanmasını arzu etmiştir. Onun bu vasiyetine uygun olarak bizler de her vefat yıl dönümünde kendisinin huzuruna gelerek bize hediye ettiği bu çağdaş cumhuriyeti, laik toplumu, hukuk devletini, ilke ve inkılaplarının doğrultusunda yerli ve milli devletimizi ve bölgesel bir süper güç, küresel bir aktör haline gelmiş Türkiye Cumhuriyeti'ni ilelebet payidar kılacağımıza, onun Türk milletini ve milli ülkümüzü muasır medeniyet seviyesinin üzerine çıkarma ülküsüne sadakatle hizmet edeceğimize biz hem Gaziantep Üniversitesi öğretim üyeleri ve öğrencileri olarak hem de Türk milleti olarak yüce huzurunda söz veriyoruz.